Simge Tertemiz, çizme yüz altmış dokuz lira, jean elli beş lira, çanta yüz lira, bluz seksen lira, deri ceket yüz lira, kolye altmış dokuz doksan, atkı kırk lira.
Simge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tasarım bu herhalde değil mi? Çünkü
Tasarım değil hocam. Ee, bizim bir butiğimiz var. Butikten işte hırka, jean, normal stil.
sen birleştirdin onları, giydin.
Ben evet ya bir de kopya çektim.
Enteresan görünüyorsun aslında, ben beğendim. Bir tarz var karşımda ama çizmelerinde bir şey görüyorum. Şurada bir hareket görüyorum. Burada fermuarları görüyorum. Böyle bir oralarda bir karışım var ama oralarda bir karışım var ama şu boğazına taktığın çok hoşuma gitti.
Kafam karışmış olabilir.
Saçlarına bayıldım. Çok az makyajım var. Tam bu kıyafete uygun. Belki bir tık ruj bile sürebilirdin ama hiç sorun değil. Çantanı ters çevir bakayım. Ya öyle tut.
Dur yok edelim.
O kenarındakileri falan görmeyelim. Fermuar fermuar iş.
Ay, çantayı ters çevir değil, Simge'yi ters çevirsen bir şey olmaz bu kombinden.
<laughs> Ters çevirince o fermuarları görmüyorum.
Ay başım.
Ama uğraşmışsın, kendi başına bir şeyler yapmaya çalışmışsın. Bir iki hatalarım var. Onları da sen zaten tahmin ediyorum ki biliyorsun.
Evet.
Biliyorsun.
Farkındayım.
Farkındasın. Yani öyle tık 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 karıştırma çok gözümüzü. Ama ben o yeleğin üstüne onu giymen fikri hoşuma gitti. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Uğurkan'ın gözüne perde indi, şu kombine <laughs> sekiz verdi.
Çok beğendim valla.
Sadece şundan herhalde aldım o puanı.
Simge, bugünkü hayal kırıklığım sensin. Gerçekten yani iki gündür giydiklerine bak. Bence kendin de izle akşam eve gittiğinde.
Mutsuzum zaten.
Ee, gördüğün tablo Hakan bana az demiş diyeceksin. Ee, gerçekten konuşmayacağım bu kombine. Lütfen kendine gel.
Saygı duyarım.
Kendine gel. <laughs> Sen bu değilsin. Tokat puanımı <laughs> şimdi bugün de sana. <laughs> Beş.
Teşekkürler.
Simge hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben de seni biraz soyacağım şu anda.
Evet, bekliyorum.
Cekete başlayalım. Ceketi bir çıkartalım.
Tamam.
Ben kot...
Biraz uzun sürebilir yalnız.
<laughs> Ee, ben kotunu çok beğendim.
<laughs> Kat kat.
Ve çok da yakıştı. Kemeri çıkartalım. Şimdi ya da o deri ceket ya da o kazak. İkisini üst üste çok fazla geldi. Mesela
Böyle güzel.
Aslında
şimdi çok güzel görünüyorsun.
Evet, şu an çok güzel görünüyor.
Bir çanta da al elinde.
Gözlük tak.
Şimdi çanta güzel. Onu çık atınca.
Çünkü deri ceket hareketli.
Ya ceketin ihtiyacın yoktu. Onu demek istiyorum. Şimdi gayet spor, şık.
Ama Ivana soğuk bir yere gidiyormuş.
Cool.
Ceketini almış, orada çıkaracakmış.
Butiğe gidiyorum. Orada çıkartacağım.
Ah.
Bir butikçinin o zaman o kombinin üzerine giyebilecek ceketi de vardır.
Ama bence de o soğuk yerde o ceket seni kurtaramaz o kadar. Çünkü çok kalın bir şey de değil.
Hı hı.
O kazak yetiyor zaten. Ben seni böyle çok beğendim.
Bu haliyle ben de beğendim.
Evet.
O zaman soysaydınız Hakan Bey.
Aa, ben kendime puan vermiyorum.
Ama ben şimdi puan kırmayacağım o kadar ceket için. Çünkü bir şey sadece karıştı. sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, ilk baktığımda çok karman çormandı. Benim de içimden üstündekileri çıkar demek geldi. İşte lahana diyoruz yani bir şey çıkıyor, bir şey daha çıkıyor.
Lahana. <chuckles>
Oturuyor orada lahana.
Ama e, ceketi çıkar, tamam, bir yere giderken üşümemek için giymiş olabilirsin. Onu ben görmek istemiyorum. İşte üşüdüğünüz beni alakadar etmiyor. Sen gittiğin yerde nasıl olacağın önemli. E, bu hırka güzel bir hırka, değişik bir hırka. Benim de olsa severek kullanacağım bir hırka.
Evet, çok.
Ee, bunu o ceketle kamufle edip kaybetmen, yok etmen gereksizdi. Onun için e, puanım da öyleyken böyle oldu. Ama bu şeklini sevdim. Saçını tabii ki çok sevdim. Gayet güzel, efendice bir toplanmış, spor. Makyajın da öyle. Bu hırkayla bu kıyafet güzel ama ceketsiz.
Çok teşekkür ederim.